Bu haritaya göre yerlerinin göç alma ve göç verme durumları aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi haritamıza baktığımızda sarı alanlar göç alan yerler, nüfusu artan yerler, mor kısımlarda göç veren yerler, yani nüfusu azalan yerler. Bakalım bir Ege'nin kıyı kesimleri. Ege'nin kıyı kesimlerine baktığınız zaman göç alan yerler kapsamındadır. 2. Doğu Karadeniz'in doğusu şu kısımdan bahsediyor. Şu taraftan, yani mor kısımdan. Dolayısıyla da göç veren yerler kapsamındadır. Bakalım Ege'nin aldığı, göç aldığı A şıkkında 1, göç veren 2, Doğu Karadeniz yani. 3. Güney Marmara çevresi, şu kısımları kastediyoruz. O kısımlar göç alan yerler çünkü sarı. Güneydoğu Anadolu bölgesi morla gösterilmiş. Dolayısıyla da göç veren yerlerde. Ya bu noktada doğru cevabımız A şıkkıdır. Buna göre unsurlarından hangileri Kıbrıs'ın alınmasını gerektiren nedenler arasında yer alır? Doğu Akdeniz'de Hristiyanların kalesi durumunda olan Kıbrıs'ta bulunan Venedikliler zaman zaman Osmanlı aleyhine kurulan ittifaklara destek vermiş, Akdeniz'deki tüccar ve hac gemilerine saldıran korsanları desteklemiştir. Bu durum Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs'ı almasını zorunlu kılmıştır. 1. Osmanlı Devleti'nin ticaretine zarar vermesi ki tüccarlara saldırıyorlar. 1'i aldım. 2. Osmanlı Devleti'nin güvenliğinin tehlikeye düşürmesi, yine bu saldırıların varlığı güvenliğin tehlikeye düştüğünün kanıtıdır. 3. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasının lideri olmak istemesi, bunun Kıbrıs'la ilgisi yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi etkili iletişim becerileri arasında sayılmaz? Etkili iletişim, iletilmek istenilen mesajın karşıdaki kişi ya da kişilere amaçlanan, niyet edilen bir biçimde iletebilmek, istenileni elde etmek ve beklenen tepkiyi oluşturmaktır. Kısaca kaynağın alıcıya, alıcının da kaynağa kendini ifade etmesi olarak tanımlanan etkili iletişim, iletişim becerilerinin güçlendirilmesini gerektiren bir süreçtir. A. Jest ve mimikleri etkili kullanmak. Evet, etkili iletişim becerileri içerisindedir. B. Konuşurken ben diline uygun davranmak. Evet, olumlu bir iletişimdir. C. Konuşmanın akışına göre ses tonunu ayarlamak önemlidir iletişim, etkili iletişim noktasında. D. Dinleyen kişiyi küçük düşürücü ifadeler kullanmak aksine iletişimi bitiren bir unsurdur. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır.
Coğrafi keşiflerin bu sonuçlarıyla ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Hristiyanlık yeni yayılma alanı buldu, dini olacak. Toplumsal üstünlük soylulardan burjuvalara geçti. Sosyal açıdan bir değişim var, sosyal olacak. Akdeniz limanları önemini yitirdi. Ekonomik bir sonuç olacak. Dolayısıyla dini, sosyal ve ekonomik doğru cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdaki grafikte ülkemizin 1935-2020 yılları arası nüfus artış hızı gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Nüfus artış hızında dalgalanmalar yaşanmıştır ki mesela 1935'te seviye 20'lerde ise 45'te onlara düşmüş gibi. Yani bir dalgalanma söz konusu. Nüfus artışı hızı hiçbir dönemde binde 30'un üzerine çıkmamıştır. Evet, 30'un üzerinde bir eğrimiz yok. Eledim. Nüfus artış hızı 1960 yılında en yüksek seviyeye ulaşmıştır. Bakalım. Evet, diğerlerini geçmiş durumda. Eledim. Toplam nüfus miktarının en az olduğu yıl 2020 yılıdır diyor. 2020'ye bakalım. Hangisine ulaşılamaz? Nüfus miktarının en az olduğu yıl. Bize nüfus artış hızından bahsediyor. Dolayısıyla da bu nüfus miktarının en az olduğu yılı bilemem ki. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Buna göre hiyeroglifle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Mısır'da M.Ö. 3000'lerde hiyeroglif denilen resimli bir yazı sistemi geliştirildi. Bu yazıda anlatılmak istenenler yine resimlerle ifade ediliyordu. Ancak resimler kendini değil de anlamını gösteriyordu. Örneğin başsız iki göz görmek kapalı, bir çift göz ağlamak ve bir kuş resmi uçmak eylemini anlatmak için çiziliyordu. Başlangıçta hiyerogliflerin anlamı resimlerden türetilmişti. Hiyeroglifler kolay okunuyordu ancak yazılması için uzun süre gerekiyordu. Bu nedenle Mısırlılar bir çeşit kısaltma getirdiler. Ancak kısaltmanın okunması daha zordu. Sadece yazı yazma eğitimi almış insanlar yazabiliyordu. 1. Mısırlılar tarafından geliştirilmiştir. Doğru. 2. Yazma işini eğitim alanlar yapmıştır ki yazı yazma eğitimi almış kişiler diyor. Doğru. 3. Kısaltılınca okunması kolaylaşmıştır. Aksine zorlaşmıştır. Eledim. 4. Yazımı için uzun zaman harcanmıştır. Doğru. Çünkü sembollerle gösteriyorlar. Bu durumda doğru cevabımız D şıkkıdır.
Bu parçada Lale Devri ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı verilmemiştir? Osmanlı Devleti'nde 1718'de Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile imzaladığı Pasarofça Antlaşması'nın ardından bir barış dönemi başladı. Lale yetiştiriciliğinin yaygınlaşmasından dolayı bu dönem Lale Devri olarak adlandırılmıştır. Lale Devri aynı zamanda Avrupa etkisinin başladığı ve önemli yeniliklerin yapıldığı bir dönem oldu. Osmanlı Devleti Paris, Londra, Viyana gibi önemli Avrupa başkentlerine elçiler gönderdi. Bu elçiler Avrupa'daki kültür ve sanat etkinliklerini, bilimsel ve teknik gelişmeleri takip edip Osmanlı'ya aktardılar. 18. yüzyılın sonunda ise Osmanlı Devleti Avrupa başkentlerine kalıcı elçilikler açtı. Hangisinin cevabı verilmemiştir? A. Lale Devri padişahı kimdir? Bu dönemde hangisinin padişah olduğu ifade edilmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Çelebi Mehmet dönemi için aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Çelebi Mehmet Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak ve birliğini yeniden sağlamak için kardeşleriyle mücadele etmek zorunda kaldı. Tahta çıktığında Anadolu'daki Türk beylikleri ve Rumeli'deki krallıklarla mücadele etti. Karamanoğulları bu beylikler içinde devleti en çok uğraştıran beylik oldu. Akdeniz'de önemli bir donanmaya sahip olan Venedik'le ilk deniz savaşı yapıldı. Çelebi Mehmet devleti yeniden eski sınırlarına ulaştırmaya çalıştı. Osmanlı Devleti için yaptıkları nedeniyle Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edildi. A. İlk Deniz Savaşı'nda başarılı olmuştur. İlk Deniz Savaşı yapılmış ancak sonucuyla ilgili herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla doğru cevabımız bu noktada A şıkkıdır. Takiyüddin ile ilgili verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Matematik ve astronomi alanlarında yaptığı çalışmalarla çığır açtı. Mısır'da, İstanbul'da ve Kahire'de müderrislik yani öğretmenlik yaptı. Mekanik saatler, kaldıraçlar ve göller, ırmaklar ile kuyulardan su çekmekte kullanılan çeşitli araç gereçleri tasarladı. Teleskobun asıl mucidi olan Osmanlı bilim adamı aynı zamanda devletin tek rasathanesini yani gözlem evini yaptı. Gözlem çalışmalarını Galata Kulesi'nde yaptı. Rasathaneler bulundukları ülkeleri felakete sürükler fetvası yüzünden bizzat kendisinin kurduğu ve Türk bilim tarihinde büyük önem taşıyan İstanbul Rasathanesi 22 Ocak 1580 tarihinde içindeki aletlerle birlikte tahrip edildi. A. Eğitimci yönü olduğu, bulunduğu eledim. Çünkü müderrislik diyor. B. Rasathane kurulmasını sağladığı ki İstanbul Rasathanesi.
C. Teknik alanda çalışmalar yaptığı, araç gereçleri tasarladı diyor. D. Bilimsel çalışmalarının fetva ile desteklendiği, aksine fetva ile desteklenmek bir kenara tahrip bile edilmiş yaptığı çalışmalar. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Buna göre Göbekli Tepe'nin geçmişte yerleşim alanı olarak kullanılmasına etki eden faktör aşağıdakilerden hangisidir? Göbekli Tepe, Şanlıurfa şehir merkezine 15 kilometre uzaklıkta, günümüzden yaklaşık 12.000 yıl önce kurulmuş bir inanç merkezidir. Çok uzak mesafelerden dahi görülebilen bir tepe üzerinde inşa edilen bu kutsal alan birçok çemberimsi anıtsal yapıdan oluşmaktadır. Yapılan araştırmalar bölgenin bir tapınak yerleşkesi olmasının yanı sıra insanları bir araya getiren bir şölen ya da festival alanı olabileceği de düşündürüyor. Hangi alana etki eden faktör diyor? Askeri, sağlık, ticaret anlamında bir şey söyleyemeyeceğiz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dinidir. Çünkü inanç, kutsal tapınak bunların hepsi dini kavram dahilindedir.